Evet, merhabalar. Bugünkü konuğum da Nisan 2023 fiyatlarıyla birlikte Opel Astra. Opel Astra'nın başlangıç seviyesi 1.2 130 beygir Edition düz vitesli versiyonun fiyatı 819.900 lira oldu. Mart ayında 798.900 liraydı. Bu arada 21.000 liralık bir fark oluşmuş durumda. Otomatik şanzımanlı en ucuz Edition modelinin fiyatı ise 906.900 lira oldu. Geçtiğimiz ay 889.900 liraydı. Burada da 17.000 lira bir artış var. Elegance donanımına geçtiğimizde 986.900 liralık rakamı görüyoruz. Geçtiğimiz ay 966.900 liraydı. 20.000 liralık bir fiyat artışı olmuş oldu. GS donanımına geldiğimizde Nisan fiyatı 1.074.900 lirayken geçtiğimiz ay 1.055.900 liraydı. Burada da 19.000 liralık bir artış karşımıza çıktı. Dizel seçenek sadece bir tane. O tek dizel seçenek ve otomatik şanzımanlı versiyonun fiyatı ise 965.900 lira oldu. Geçtiğimiz ay 944.900 liraydı. Burada da 21.000 liralık artış söz konusu. Bugünkü konum Opel Astra ve Nisan Mart 2023 fiyat kıyaslamasıydı. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.